Evet, büyük bir coşkuyu ekranlarınıza canlı olarak getirdik. Atatürk Havalimanı'nda tarihi bir gündü. İnanılmaz bir kalabalık ve iki ülkenin Cumhurbaşkanı, aynı zamanda Libya Başbakanı da bugün alandaydı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bugün İzmir'de olacağını da belirtelim. 3 günlük istirahatin ardından Cumhurbaşkanı olan programına devam ediyor. Biz de bu bölümde stüdyomuzda AK Parti İstanbul 2. Bölge Milletvekili adayı İsmail Emrah Karayel'i ağırlıyoruz. Siyaseti konuşacağız. İsmail Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Teknofest'e gittiniz mi sıcağı sıcağına?
Evet, bugün çalışmalar var.
Hı hı.
Fırsat bulunca tekrar gideceğiz.
1 Mayıs Pazartesi gününe kadar da devam ettiğini de belirtmiş olalım.
Evet.
Şimdi önce sahayı geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. İkinci bölgedesiniz.
Evet.
AK Parti'nin de yoğun oy aldığı bölge, ikinci bölge. Ben böyle biliyorum.
Evet.
Nedir durum? Sahadaki çalışma, sokak, meydanlar, çarşılar, pazarlar ne diyor İsmail Bey?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Teknofest 7. kez hayırlı olsun. Bir yandan da sahada Türkiye'nin 100 yılının seçimi var. İnşallah Türkiye yüzyılının ilk seçimi. Biz de bu yüzyıla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la devam edelim diye sahada insanlarımızla bir aradayız. Esnaf ziyaretleri yapıyoruz, ev ziyaretleri yapıyoruz. Hemşeri derneklerine ziyaretlerde bulunuyoruz. Sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyoruz. Ve sahada birilerinin <coughs> yansıtmaya çalıştığından çok daha farklı bir atmosferi, tabloyu gördüğümüz sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle insanımız seçimin kimler arasında olduğunun farkında ve bizim onlara anlatmaya fırsatımız olmadan onlar bize bu Türkiye'nin seçimidir, Türkiye'nin varlık yokluk mücadelesinin seçimidir. Türkiye'ye karşı olanlara karşı Türkiye'nin tarafında olanlar, Türkiye'yi yeni yüzyılda lider ülke yapmaya çalışanlar, bir şeyler üretmek isteyenler, bu ülkede taş üstüne taş koyanlar ayrılmıştır. Buna karşı da biz tabii ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olacağız diyor vatandaşımız. Tabii biz bunu duymaktan son derece memnunuz. Cumhur İttifakı'nın ne kadar önemli olduğunu bize, bizim onlara anlatmamızdan önce vatandaşımız bize anlatıyor. Ufak tefek bazı şeyleri ifade ediyorlar.
Mesela talepler, işte eleştiriler var mı?
Bunların
Şunlar olmalı. Yani ekonomi herhalde öncelikli başlık diye. Yani ben bunu duyuyorum.
evet.
Dün de hatta Serkan Bayram buradaydı. AK Parti 1.
Evet.
Bölge Milletvekili, aynı zamanda milletvekili adayı. Onunla da konuştuğumuzda ağırlıklı olarak ne geliyor talep olarak? Yani hı hı.
Tabii ekonomi biliyorsunuz AK Parti olarak aslında <clears throat> bizim de birinci önceliğimiz. Ama deprem süreci içerisinde ülkenin içinden geçtiği bu süreci vatandaşımız çok net şekilde görüyor. Ekonomi üzerinden oluşturulmaya çalışılan algıların geçen seçimlerde tutan algılar üzerinden yeniden aynı şeyin tekrarı olduğunun farkında. Bazı klişe söylemlerin, özellikle patates soğan söyleminin bir ay sonra yeni mahsulün ortaya çıkmasıyla birlikte zaten yansıtılan fiyatlarda olmayanların çok daha düşük olacağının farkında. Biz de bunları anlatıyoruz. Ekonomi İnsanımız Türkiye'nin geleceğiyle kıyaslıyor. Bir de şunu net şekilde söylüyor. Tayyip Erdoğan'ın yapamadığını Kılıçdaroğlu nasıl yapsın diyor. Çok net bir şekilde bu mesajı insanlarımız bize veriyor. Tabii bir sohbet ortamında gidiyoruz. Bizim çoğunlukla yaptıklarımızı anlatmanın yanında insanlarımızı da dinlemek sahada bulunmamızın gayelerinden. Bu arada daha önce AK Parti'ye oy vermiş, belki geçen süreç içerisinde biraz kararsız gibi kendini adlandıranlar, onların bu tarafa çok daha yaklaştığını görüyoruz.
Küskün olanlar var, işte kararsız olanlar var.
Birçok kişi sahada özellikle diğer ittifakın, Cumhur İttifakı'nın karşısındaki ittifakın mensubu olan partilerden, onların tabanından olanların özellikle dün HDP biliyorsunuz resmi açıklamayı yaptı Millet İttifakı'na ve Kemal Kılıçdaroğlu'na evet desteği belirtmek anlamında bunun aslında PKK'nın desteği olduğu daha önce PKK elebaşlarının açıklamalarından net bir şekilde belliydi.
Evet, evet. Emek ve Özgürlük İttifakı. Yani HDP aslında ama. Hı hı. Hı hı.
Bu resmi açıklamadan sonra ben hem CHP tabanından özellikle Deniz Baykal ekolü diye ifade eden kendisini, bunların birçoğunun CHP'ye oy vermeyeceğini ifade ettiğini, bu süreçte oy verilebilecek tek lider olduğunun olanın Recep Tayyip Erdoğan olduğunu ifade ettiğini, gene ben Anadolu'dan biliyorsunuz halihazırda Kayseri milletvekiliyim.
Hı hı. Ulusalcı dediğimiz. Evet, evet.
Dolayısıyla hem Kayseri'den hem İstanbul'dan İYİ Parti tabanındaki özellikle ülkücüler PKK'ya oy vermez isyanıyla birlikte bunu ifade ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla saha, atmosfer çok hareketli ve maalesef biz burada vaatlerimizi anlatırken, yaptıklarımızın açılışını yaparken Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz son neredeyse 15 gündür her gün farklı açılışlar ve farklı müjdelerle insanımızın karşısına çıkarken birilerinin sadece her şey çok güzel olacak, bahar gelecek söylemi üzerinden yaptığını biliyoruz. Hatta dün bir vatandaşımız biraz da esprili bir şekilde bunlar bahar gelecek dedi, İstanbul'a bir türlü bahar gelmedi diye böyle de bir şey söyledi. Bunu özellikle burada ifade etmek istiyorum çünkü bir vaatleri, bir taahhütleri yok. Zaten çözülmüş olan öğrenci barınma sorunuyla ilgili birkaç yerde afiş gördüm. Öğrencilerin barınma sorununu çözeceğiz ama KYK olarak biliyorsunuz biz Avrupa'da en fazla barınma imkanını sağlayan ülkeyiz öğrencilerine ve bu barınma imkanı ile birlikte yemek imkanını da sunan ve bunu AK Parti olarak AK Parti döneminde son 20 yılda yapan bir iktidarız.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla zaten bitmiş vaatleri nasıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sanki kendileri yapmış gibi göstermeye çalışıyorlarsa veya olmayan işleri varmış gibi göstermeye çalışıyorlarsa aynı algı operasyonunun genel seçimlerde de ortada olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Peki takvim iyice daraldı. Yani bugün itibariyle bir 15 gün diyebiliriz herhalde.
Evet. Evet.
Ne diyorsunuz bu ilk turla ve ikinci turla alakalı? Artık şu anda ilk tur ve ya da ikinci tur bu konuşuluyor. Sahada gördüğünüz vatandaş ne diyor? Bu iş ilk turda mı bitmeli?
Şöyle
Ya da biter mi diyorlar?
Bu ilk turda bitecek. Sahada gördüğümüz bu net. İnsanımız ayrımı çok net yapıyor. Yani biraz önce de söylediğim gibi ülkeyle ilgili, gelecekle ilgili, devletle, milletle, dinle, diyanetle ilgili hususlarda çok net bir ayrım olduğunu görüyoruz. Vatandaşımız günün sonunda biraz önce de söylediğim gibi ekonomi konusunu da gene Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağını, yaparsa AK Parti yapar sloganımız gibi, yaparsa AK Parti'nin yapacağını, Cumhur İttifakı'nın yapacağını, Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağını çok net biliyor ve inşallah ilk turda net bir şekilde bitecek.
Yaparsa AK Parti yapar. Meclisle alakalı da yine AK Parti ve Cumhur İttifakı da iddialı. Çünkü mecliste de güçlü olunması gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet, tabii biliyorsunuz stratejisini Millet İttifakı ilk önce ikinci tura taşımak üzerinden yapmıştı.
Hı hı.
İkinci turda diğer bütün muhaliflerle birleşerek ikinci turda almak üzerine yapmıştı.
Evet.
Ama gelinen aşamada Cumhurbaşkanlığının kazanılamayacağını kendileri de gördükleri için şimdi stratejiyi biraz da sosyal medyada bunu biliyorsunuz çok yoğun belli bir ara işlediler.
Hı. Mecliste çoğunluğu alalım.
Milletvekillerine meclisteki çoğunluğu almak üzerine kurdular. Çünkü orada da strateji net. Meclis başkanlığını alıp yürütmenin karşısına yasamanın başı olarak çıkmak, komisyon başkanlıklarını alıp buralarda bir muhalefeti devam ettirmek ve meclis aritmetiği üzerinden elini kolunu Cumhurbaşkanımızın bağlamak, işte kararnamelere karşı kanunlar veya kanunlar üzerinden Cumhurbaşkanlığımızın gene elini kolunu bağlamak üzerinden bir strateji üretiyorlar ama vatandaşımıza bunu sahada anlatıyoruz.
Hı.
Yani güçlü bir yürütmenin, icranın güçlü bir yasamayla mecliste desteklenmesi gerektiğini, şu an hali hazırda öyle olduğunun ve bunun Türkiye'nin daha da hızlı koşmasına, hedeflerine daha da hızlı varmasına faydasının olacağını anlatıyoruz.
Hı hı.
Bizim anlattığımız birçok şeyi insanımız zaten biliyor ve biz onlara bir kez daha hatırlatmış oluyoruz bu hususları.
Hı hı. Peki bir 3-4 dakikamız var. <clears throat> Teknofest'te Sayın Cumhurbaşkanı bu Atatürk Havalimanı ile alakalı Kılıçdaroğlu bazı söylemlerde bulunmuştu.
Evet.
Amerikalı bir şirketle işte burada da çok sert eleştirilerde bulundu.
Evet.
Hatta Baykar ailesine yönelik bir tweet atmıştı. Niye siyasallaşıyorsunuz diye. Haluk Bayraktar bir cevap verdi. Ne diyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun önce ihanet dedi, sonra benim projemi çaldılar dedi. Şimdi oraya uzay üssü yapacağım diye. Bu birbirini tutmayan vaatler.
Tabii biz bu kafayı aslında Türkiye'nin tarihinde biliyoruz. Yani uçakları yaptırmayan, uçak fabrikasını kapatan, Vecihi Hürkuş'u, Nuri Demirağ, silah fabrikasını kapatan, işte devrim
Hı hı. Motor fabrikası.
arabasında bu arabalara mani olan kafa şu an hala CHP'de mevcut. Dolayısıyla onların gene amacı işte bu 300 milyar dolarla da bağlayarak söyleyelim bu işi.
300 milyar getireceğim ama neyin karşılığında, neyin diyeti olarak getireceğim? İşte burada görüyoruz Ayasofya'nın yeniden müze yapılmasının karşılığında diyet olarak onu ödemek için getirecek. Baykar fabrikasını kapatmak için getirecek. Milli Muharip uçağımızı tekrar hangara sokmak, bu projeyi ortadan kaldırmak için getirecek. MPT tüfeklerimiz bizim savunma sanayi alanındaki ilk belki adımımızdı. Onları tekrar ortadan kaldırmakla ilgili getirecek. Bunlar hayal değil, bunlar bizim uydurmalarımız değil. Çünkü geçmişte bu kafa Emperyalistlerle birlikte oldu ve bu ülkenin buralara gelmesine mani oldu ve bunları yaptı.
Bunlar oldu. Siz yapmayın, biz yapar size satarız.
Evet, maalesef bunu yaşadık.
Mantığı. Balık tutmayın, biz balığı veririz.
Evet, ama elhamdülillah Cumhurbaşkanımız liderliğinde sadece balık değil, yerli savaş uçağımızı, milli muharip uçağımızı, Kızıl Elmamızı yapıyoruz.
Hı hı.
Gökyüzünde uçaklarımızla, helikopterlerimizle, karada TOGG'umuzla, tankımızla.
Hı hı. Ki bugün Sayın Cumhurbaşkanı o şeyi de yaptı. Yani uçaktan indi ve TOGG'la, makam aracı TOGG'la birlikte etkinlik alanına geldi.
Evet.
Son cümlenizi alayım İsmail Bey, ne dersiniz 14 Mayıs için?
Evet. 7 Mayıs'ta biliyorsunuz Büyük İstanbul mitingimiz var. Bu son derece önemli.
Evet, evet.
Şimdiden sizin vasıtanızla.
Aynı gün bildiğim kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı Kazlıçeşme'de, Kılıçdaroğlu da galiba Maltepe'de olacak.
Evet.
Yani aynı gün olacak galiba.
Yani o mitingde de
Acaba şey mi oldu, denk mi oldu, tesadüf mü oldu yoksa?
o tarafını bakalım.
Bakalım hangi alan daha kalabalık olacak herhalde o.
Yani bu konuda hiç şüphemiz yok. Milletimiz Cumhur İttifakı'nın etrafında kenetlendi. Tabii ki Cumhurbaşkanımızın yaptığı miting her zaman olduğu gibi biliyorsunuz İstanbul mitingi AK Parti'nin efsane mitingidir.
Tabii.
Şimdi Cumhur İttifakı'yla daha da güçlendi ve inşallah Cumhur İttifakı'nın efsane mitingi olacak.
Hı hı.
Bütün İstanbul'da hemşehrilerimizi, sizin vasıtanızla bizi izleyen herkesi İstanbul mitingine davet ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İsmail Emrah Karayel yayınımıza katıldınız. AK Parti İstanbul 2. Bölge Milletvekili adayı. Aynı zamanda şu anda da Kayseri Milletvekili olarak mecliste artık son günleriniz yeni bir yasama döneminde siz de mecliste göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Bitiriyoruz biz değerli izleyenler. Saat başı görüşmek üzere. Hoşça kalın.